Ben Adam Smith.
Ben David Hume.
Ben John Baptist Say.
Ben David Ricardo.
Ben Adolf Wagner.
Ben Alfred Marshall.
Ben Irving Fisher.
Ben Keynes.
Ben Friedman.
Merhaba, bugün burada tarihteki bütün önemli iktisatçılarla birlikte gerçekleştireceğimiz birinci İktisat Kongresi için toplanmış bulunuyoruz. Lütfen bu kongrenin verimli geçmesi için herkes görüşlerini saygı çerçevesinde paylaşsın. Bence parasal değişkenler reel değişkenleri etkilemez.
Dış ticaret dengesi otomatik olarak sağlanır.
Bana sorarsanız da her arz kendi talebini yaratır.
Say'ın söylediği her arz kendi talebini yaratır görüşüne katılmıyorum. Bence devletin toplumsal ve iktisadi müdahalesi gereklidir.
Arz ve talep dengesinin kurulmasında zaman faktörü de önemlidir.
Para sadece değişim aracı olarak kullanılır.
Devlet kendi harcamaları ile, yani cari ve yatırım harcamaları ile milli geliri arttırabilir.
Enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olaydır.
Ekonomide devlet müdahalesi olmamalıdır çünkü ekonomi kendi kendine dengeye gelir.
Ticaretin fazlası ülkeye kıymetli maden girişini sağlar.
Ekonomi hep dengededir. Bu dengeyi sağlayan da fiyat mekanizmasıdır.
Temel malların bir fiyatı olduğu gibi emeğin de bir fiyatı yani ücreti vardır. Kamu maliyesi iktisadi ve toplumsal koşullar içinde ele alınır.
Arzla talep arasındaki ilişki sadece sebep sonuç değil, fonksiyonel bir ilişkidir.
Reel faizin oluşumunda pozitif zaman tercihi ve verimlilik temel etmen olarak önemlidir.
Ekonomide eksik istihdam ve atıl kapasite vardır.
İşsizlik ve enflasyonun sebebi uygulanan gelişigüzel para politikalarıdır.
Ekonomi daima tam istihdamdadır.
Paranın satın alma gücü miktarıyla ters orantılı olduğu için merkantilistlere katılmıyorum.
Devlet müdahalesi olmamalıdır ve bu konuda Adam Smith'e katılıyorum.
Nüfus artarken istenebilir toprak miktarının nüfustan dolayı artırılması gerekir. Vergileme ilkesi iktisadi, sosyal ve ahlaki koşullar çerçevesinde ele alınmalıdır.
Maliyet ve fayda değer teorisine kesinlikle önem verilmelidir.
Para miktarındaki artışlar doğrudan fiyatlar genel düzeyinin yükselmesine neden olur.
Devlet kesinlikle ekonomiye müdahale etmelidir.
Ekonomik istikrarsızlığın sebebi para arzındaki değişik dalgalanmalardır. Burada birinci İktisat Kongresi'ni sonlandırmış bulunuyoruz. Arkadaşlarıma fikirleri için teşekkür ediyorum. Hayatınızdan iktisat eksik olmasın.
Bravo.
Merhaba. Bugün bu... Merhaba. Bugün burada... Ya Merhaba. Bugün burada tarihteki bütün önemli iktisatçılarla birlikte... Merhaba. Bugün burada tarihteki...
Ece.
Ya.